Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlamak istedim. Hay Day. Arkadaşlar bilenleriniz vardır illaki. Güzel bir oyun. Çok kişi seviyor. Yani ben de dahil, Tuğra da seviyor. Ama maalesef Tuğra şu an evlerinde. Arkadaşlar çok özür dileriz. Yani ben Tuğra'dan da özür diliyorum. Arkadaşlar şöyle Hay Day. Ben önceden beri oynuyorum. Hay Day'imi. Tuğra'nın çiftliğini göstereyim arkadaşlar size. Tuğra'nın çiftliği bizden daha güçlü. Yani benden daha iyi. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bir dakika. Evet şöyle arkadaşlar göstereyim. Bu şekilde. Yani benden yüksek çiftliği, bayağı bir güzel bir çiftliği var. Yani böyle arkadaşlar. Benim çiftliğim de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bunları keselim. Arkadaşlar benim bir tane daha çiftliğim var. Orası ana hesabım değil. Yani orası da güzel bir hesap ama orası benim ana hesabım değil arkadaşlar. Bu hesap daha gelişik olduğu için genellikle bunda oynuyorum. Arkadaşlar yani diğer hesabım da güzel arkadaşlar. Ama şu an bu hesap yani daha önemli benim için. Yani gördüğünüz gibi hesabım bu şekilde arkadaşlar. Yani şu an şeye baktığımızda bugün amacımız 10 seviye olmak. 134 şeyimiz daha lazım. Seviyem daha lazım arkadaşlar. Yani bugün onu kasabiliriz bence. Ben inanıyorum. Zaten direkt bir 1600 arkadaşlar. Yani 1880 liramız var. Bunu paraya döndüreceğim. Azıcık şey satacağız. Bugün genellikle kasmayı yöneleceğiz. Sonra arkadaşlar bu Hay Day yani yeni seriye başlamak istiyorum. Ama isteyen yani bunu beğenmezseniz ben devam etmem. Arkadaşlar. Yani siz bilirsiniz bunu tamamen. Sizin kararınız. Bakın başarı kilidimiz açıldı. Şu an bizim için bugün seviye önemli. Çünkü bugün 10 seviye olmam lazım.
Arkadaşlar. Şu an yani pek bir şeyim yok ama ben yani bugün büyük ihtimal 10 seviye olacağız. 10 seviyede bu açılacak. Yani bayağı bir şey açılacak arkadaşlar. Yani şu an hesabımız o kadar iyi bir hesap değil gerçekten. Ama tabii bu hesapta yine geliştireceğiz sizlerle birlikte. Yani arkadaşlar şöyle bir şey var. Siz beğenmeyebilirsiniz bu seriyi. O yüzden şey yapacağız. Yani size bağlı arkadaşlar. Şöyle saman balyası falan da koyabiliriz arkadaşlar bu arada süs olarak. Siz isterseniz yani arkadaşlar tamamen size bağlı ilerleyeceğim. Yani siz ne dersiniz onu yapacağım yani. Yani şu an hesabımız güzel bir hesap. Çarkımızı çevirelim. Şöyle yani isterseniz Hay Day'yi bilmeyenler için size tekrardan da anlatabilirim yani. Anlatma videosu da çekebilirim. Arkadaşlar ben Hay Day'yi bayağıdır oynuyorum ama sizin beğenmeniz önemli benim için. Yani zaten ben bayağıdır oynamama rağmen hiç aklıma böyle video çekmek gelmedi. Bu arada arkadaşlar çok özür dilerim. Bayağıdır video atmıyoruz Tuğra'yla. Sadece 3 tane 4 tane edit videosu atmıştık. Özür dilerim arkadaşlar. En yakın zamanda videoları çoğaltmaya çalışacağım. Arkadaşlar. Yani zaten şu an amacımız sizi eğlendirmek. Evet, şu an bize süt lazım. Bakalım satılıkta süt var mı?
Arkadaşlar şu an gerçekten yok ya. Biz arkadaşlar şu an süt lazım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bay bay. Evet arkadaşlar, bay bay.